Gençler merhabalar. Bugünkü kadın hastalıkları dersimizde doğum ve düşük sonrası septik enfeksiyonlardan korunmada dikkat edilecek hususlardan bahsedeceğiz. Önce prenatal dönemle başlayalım. Prenatal dönem biliyoruz ki doğum öncesi dönem. İyi bir prenatal bakım ile anneye vücut direncini arttıran ve anemiyi önleyen bir beslenme programı öğretilmelidir. Bakın bu çok önemlidir. Vücut direncinin arttırılması da beslenmeden geçer. İyi bir beslenme programı annede hem anemiyi önleyecektir hem de vücut direncini arttırarak anneyi hastalıklara açık hale getirmeyecektir. Üreme organlarında var olan enfeksiyonların erken dönemde tespit edilip tedavisinin sağlanması. Bakın bu da çok önemli. Biliyorsunuz daha önce enfeksiyonları işledik. Bunların önceden tespit edilip tedavisinin sağlanması da büyük bir avantaj. Anneye genel hijyen kuralları öğretilmelidir. Perine temizliği yapılmalı. Hasta kendisi yapabilirse üretrada rektuma doğru yapılmalıdır. Yani nasıl anlatıyoruz biz bunu? Önden arkaya şeklinde anlatıyoruz biliyorsunuz. İç çamaşırları pamuklu olmalı, sık değiştirilmelidir. Evet, naylon olmamalı biliyorsunuz. Bakın mantar enfeksiyonlarına sebep verebilir. El yıkamanın önemi anlatılmalıdır. El yıkamak çok önemli gençler. Bakın her alanda, yaşantımızın her döneminde şu an bakın koronavirüs salgını var. Bununla ilgili de hep ne diyoruz? Ellerimizi sık sık yıkayalım. Nereye dokunursak dokunalım ellerimizi yıkayalım. Normalde bunu zaten yapmamız gerekiyor bizim. El hijyeninin önemini muhakkak anlatmamız gerekir. Peki doğum eyleminde ne yapmak gerekiyor? Doğumhanede çalışan herkeste streptokok taraması yapılmalıdır. Önce doğumhane ekibini bir taramak gerekir. Herhangi bir enfeksiyon var mı diye. Doğumhanede mutlaka maske ve bone kullanılmalıdır. Kesinlikle çok önemli. Doğumhane ekibi hijyene dikkat etmeli. Tüm genital müdahalelerde asepsi kurallarına dikkat edilmelidir. Mümkün olduğunca travmalardan kaçınılmalıdır. Evet, aynı şekilde hijyen bakın asepsi kuralları. Planlı doğumlarda bağırsakların boş olması sağlanmalıdır. Evet, bundan da daha önce size bahsetmiştim derste. Bağırsakların boş olması için biliyorsunuz temel ilaçta da gördük. Lavman uygulaması yapıyorduk hastaya. Bağırsakların boş olması hijyen açısından da önemli. Hem de doğumda kolaylık için önemli. Doğum sonu yırtıklar zamanında tamir edilmeli, dikilmelidir. Evet gençler, biliyorsunuz doğum sonu yırtıklar tamir edilmediği zaman, dikilmediği zaman hasta enfeksiyonlara açık hale gelmiş bir şekilde bırakılmış oluyor.
Postpartum dönemde, yani doğum sonu döneme bakalım şimdi. Doğum öncesinden başladık, doğum eylemini konuştuk. Şimdi doğum sonu döneme geldik. Düzenli ve dengeli beslenmeye dikkat edilmeli. Bakın yine beslenme. Beslenme çok önemli. Düzenli ve dengeli olmalı. İnsizyon yerine elle dokunulmamalı. İnsizyon yeri dediğimiz yara yeri, dikiş hattı, dikiş hizası. Elle dokunulmamalı burası. Enfeksiyon için bir risk faktörü çünkü. Haftada en az iki kez ayakta duş alınması. Bu da çok önemli bakın hijyen için. Perine bakımında temel kuralların öğretilmesi. Önden arkaya temizlik dedik. Bunun altını çize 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 annelere vurgulanması çok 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 önemlidir gençler. Perine bakımı kurallarını konuşalım şimdi. Eller yıkanır. Bundan az önce de bahsettim. El, el hijyeni çok önemli. En önemli şey hatta. Perine elle yıkanmaz. Yıkama ve kurulama işlemi tuvalet kağıdı ile yapılmalıdır. Perine önden arkaya doğru yıkanır ve kurulanır. Bunu da az önce söyledim. Önden arkaya doğru. Vulva daima temiz ve kuru tutulmalıdır. Nemlik biliyorsunuz çeşitli hastalıklara, en basitinden mantar enfeksiyonuna açık hale getirir kadınları. Menstrüasyon ve doğum sonu loşi kanamalarında petler günde en az üç dört kez değiştirilmeli ve her değiştirme sonrasında vulva önden arkaya doğru temizlenmelidir. Yeni pet değiştirirken iç kısmına dokunulmaz. Evet bakın bu da çok önemli. Şimdi normalde doğum sonu loşi için zaten loşi kanaması gelir. Son dönemde azalmaya başlar ama menstrüasyon döneminde bazı kadınlarda çok az gelebilir. Çok az geliyor diye pet değiştirmemek yanlış. üç dört saatte bir muhakkak pet değiştirilmeli. Sık sık pet değiştirilmeli ve pedin iç kısmına, perineye dokunacak kısmına elimizi değdirmemeliyiz. Bu da çok önemli bir hijyen kuralı. El değdiğimiz zaman enfeksiyonu işte kendimiz getirmiş oluyoruz. El hijyeni tamam önemli ama ellerimizle de sürekli dokunmamamız gerekir. Her gün banyo yapılmalı. Banyo sırasında vulva dikkatlice yıkanmalıdır. Evet bakın bu da önemli. Yine banyodan da bahsettik. Hijyen için bunlar normalde yapmamız gerekenler zaten. İyi yıkanmış, iyi durulanmış, hafif ve sıkmayan pamuklu kilotlar kullanılmalı ve her gün değiştirilmelidir. Evet bunu da az önce söylemiştim. Pamuklu olması önemli, teremici özelliği olur. Naylonlar da terleterek mantar enfeksiyonlarını açık hale getirir. Havlu ve bornozlar kuru tutulmalı ve kişiye özel olmalı. Bunu zaten biliyoruz. Kişisel bir eşya kişiye özel olmalı kesinlikle.
Vajinal deodorant kullanımından ve vajinal duştan kaçınılmalıdır. Evet, bunları önermiyoruz maalesef ki. Vajinal deodorantlar çok uygun değil. Oradaki yapıyı bozabilir. Ee, önereceğimiz bir şey değil. Enfeksiyonlara açık hale gelir. Beyaz parfümsüz tuvalet kağıdı ve hijyenik petler tercih edilmelidir. Bundan da daha önce bahsetmiştim. Parfümsüz tuvalet kağıtları olmalı. Parfümlü olanların kesinlikle e, hiçbir yararı yok. Tam tersi içerisindeki katkı maddeleri zarar verebiliyor. Cinsel eş temiz olmalı. Şüpheli bir durum varsa kondom yani prezervatif kullanılmalı diyoruz. Biliyorsunuz e, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara karşı koruyuculuğu vardı prezervatifin. Daha önceki derslerimizde sizlere bahsetmiştim bundan. Taburculuk sonrası genel durum bozulursa veya ateş, vulvada renk değişikliği, pis kokulu bol miktarda anormal akıntı, pelvik ağrı ve vajinal hassasiyet olursa hastaneye başvurulması gerektiği konusunda eğitim verilmelidir. Evet, taburcu ederken hastaya bir taburculuk eğitimi veririz. Aslında hastaneye yatar yatmaz hastanın bu eğitimler başlar. Sık sık eğitimler veririz. Yine taburcu olmadan bunları ona anlatırız. Hangi durumlarda hastaneye başvurması gerekir? Çünkü bu onun için çok önemli bir durum. Hangi durumda bize başvurmalı, tekrar gelmeli? Bunlardan bahsedersek eğer hasta da gerekli durumlarda hastaneye başvuracaktır. Hem de tanı koymak için geç kalmamış olacağız böylece. Hastaneye yatan hastanın genel durum ve vital bulguları takip edilir. Sapma varsa doktora bildirilir. Bu da zaten genel kural. Hastaneye hastanın yatışı yapıldığı devamlı vital bulguları belli bir çerçevede hekim istemine göre takip edilir ve stabilize durumundan çıkarsa eğer, normalden dışarıya çıkarsa, stabilliği bozulursa hemen hekime bilgi verilmesi önerilir. Uygun antibiyotik tedavisi saatlerine uygun yapılmalıdır. Tabii ki bundan da daha önce bahsetmiştim size. Günde üç kez kullanılacak bir antibiyotik hastaya sekiz saat arayla, günde iki kez kullanılacak on iki saat arayla verilir. Bu saat aralıklarına ve saatlerine muhakkak dikkat edilmelidir etkili bir tedavi için. Kegel egzersizleri öğretilir. Bu egzersiz idrar yaparken durdurma ve başlatma egzersizleridir. Perine kaslarını kuvvetlendirerek iyileşmeyi hızlandırır. Kegel egzersizleri ayrıca menopozal döneminde idrar kaçırma, kaçırmaları da engeller. Evet, bu egzersizlerde bakın açıklamış, idrar yaparken durdurma ve başlatma egzersizleri. Bunu da bu şekilde hastalara anlatarak sık sık günlük tekrar etmesi gerektiği, en az günde on on beş kez yapması gerektiği vurgulanır. Çünkü bu egzersizler menopoz döneminde de kadınlara yardımcı olacak, idrar kaçırmasını önleyecek ve o dönemde de iyileşmeyi sağlayacak. Muhakkak bilgi verilmeli. Bakın şöyle bir görsel verilmiş Kegel egzersizleriyle ilgili.
Evet gençler, yeni konuya geçmiyorum. Gelecek hafta üremenin olmadığı durumlarla devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın, kendinize dikkat edin diyorum. Görüşmek üzere.